Evet değerli canlar, yine Düzgün Baba diyarındayız. Düzgün Baba mekanındayız. Cemevindeyiz şu anda. Düzgün Baba diyarından, topraklarından tüm canlarımıza kalbi temiz, yüzü ak, gönlü pak olan canlarımıza selam olsun. Aşkı niyazlarımızı sunarız. Yüce Allah-u Teala <clears throat> tüm canlarımızın dilde dileklerini, gönüldeki hayırlı muratlarını nasip eylesin. Yüce Allah acı keder vermesin. Ve bir Kurban Bayramı'nın arife günüdür. Bu arife gününde başlıyoruz. Tüm güzel canlarımızın Kurban Bayramlarını kutluyoruz. Ve Yüce Allah-u Teala e, Kurban Bayramı'nda Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın evlatını bağışladığı gibi sizlerin de evlatlarınızı size, sizi de evlatlarınıza bağışlasın ve hepinizin bayramını yürekten kutluyorum. Nice bayramlara diyorum. Düzgün Baba Cemevi'nden. Ve şunu da söyleyelim, ben artık Düzgün Baba'da hizmetime son verdim bu sene ve e, e, yine akrabamız olan, bizim ocağımızdan akrabamız olan e, Kazım Açıktepe e, canımıza görevi devrettim. Allah-u Teala ona da başarılar versin diyoruz. Başarılar diliyorum. Yeni yönetim arkadaşlarımıza da. <clears throat> Burada meşhur kaptanımız e, Mehmet Gülen kardeşimiz var. Tam olsun.
Zaman içinde
İşte şimdi burada e, işte yine akrabamız e, Kazım Açıktepe dedemiz var. Yeni yönetimle beraber başarılar diliyoruz kendisine. <clears throat> Hakkı arada, arada yine akrabamız sağ olsunlar. Ee, eyvallah sağ olasın.
Herkese selam ve saygılarımızı iletiyoruz. Düzgün Baba yar ve yardımcılar olsun.
Allah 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 Allah. Evet, güzel canlarımız e, ziyarete geldi. Ziyaretçi canlar hepsi burada. E, e, ve hepsi de selam söylüyor. Ya hak. Evet. Şimdi e, Tuzla, İstanbul Tuzla İmam Ali Dergahı'nda, Hazreti e, İmam Ali Dergahı'nda gelen canlarımızın kurbanları vardır. Düzgün Erenler Dede ile beraber gelmiş canlarımız yukarı çıktı, ziyaretini tamamladı, geldiler. Yorgunlar şu anda lokmalarını bekliyorlar. Evet. Ee, Kazım Acar selam olsun canım, güzel can. Sağ olsun, var olsunlar. Evet, e, canlarımız. <clears throat> Ya sen bizi çektin, biz de seni çekeriz. E, şu anda İstanbul Tuzla Hazreti İmam Ali Dergahı e, Cemevi canlarımız geldi. Yukarı ziyaretlerini tamamladılar. Şu anda da lokmalarını yiyorlar. Hepsine nur iman olsun diyoruz. Yüce Allah-u Teala lokmalarını, kurbanlarını kabul eylesin. Dilde dileklerini, gönüldeki muratlarını nasip eylesin. Buralara kadar kurbanlarıyla, lokmalarıyla, dilde dileğiyle, gönülde muradıyla gelen bu canlarımız dolu dolu geldi. Yüce Allah da bu bayram arifesinde hepsinin muradını nasip eylesin. Ve Düzgün Baba diyarında da dolu dolu yuvalarına dönmeyi nasip eylesin diyoruz. Evet güzel canlar. Hepinize nur iman olsun. Helal hoş olsun, nur iman olsun. Yüce Allah dilde dileklerinizi, gönülde muradınızı nasip eylesin. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın çocuklarını, evlatlarını bağışlayan Yüce Allah yine bu bayram arifesinde de sizlerin de çocuklarınızı size, sizleri onlara bağışlasın. Her türlü kazayı, belayı, cefayı, haramı, zalimi, zulümü, nazarı, zararı, husumet, felaket ve musibetleri, hastalığı, derdi, kederi sizlerden, sevdiklerinizden uzak götürsün. Hakkınızda daima hayırlı olanı nasip eylesin. Baba burada da bir tane masumu pak vardır. Bak, bakalım ne yapıyor? Aa, <laughs> ya hepinize nur iman olsun.
Düzgün Baba'yı gördün mü?
Bize de hakkınızı helal edin. Ben
Sen Düzgün Baba'yı gördün mü?
sonra konuşuruz. Ve e, bizden tarafta helal hoş olsun. Bize evet. Nur iman olsun. Helal hoş olsun. Özellikle gösteririm sana.
Hadi arkadaşlar hadi.
Tamam mı?
Abi masanın karşısına çöp var.
<laughs> Eyvallah.
Atın neden mi çöp buraya? Atın buraya. Çöpler burada var arkadaşlar.
<clears throat> Evet, e, burada ya evet e, İstanbul Tuzla Hazreti İmam Ali dergahından e, işte de, dedemiz Baba Mansur Ocağı'ndan Düzgün Erenler dedemiz pirimiz burada.
Gel bu tarafa gel.
E, Allah kabul eylesin lokmalarınızı, niyetlerinizi, dileklerinizi buralara kadar sağ selim getiren Yüce Rabbim sağ selim de yuvanıza kavuşturmayı nasip eylesin ve bu Kurban Bayramı'nda Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın evlatlarını bağışlayan Yüce Rabbimiz sizlerin ve canlarımızın da evlatlarını kendilerine bağışlasın diyoruz.
Allah Allah. Allah Allah razı olsun. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah.
Her şeyin hayırlısını nasip eylesin. Var mı diyeceğiniz canlı yayın?
Allah Allah. Teşekkür ederim. Sağ olun. Cenab-ı Allah bütün İslam alemini, bütün dünyanın bayramını kutlu olsun. Bu Munzur Baba, Düzgün Baba, bütün evliyalar bu hastalığı arada kaldırsın, bu pisliği kaldırsın, herkes sağlığına yetişsin, mutluluğuna yetişsin, huzuruna yetişsin.
Allah Allah.
Bizim de buraya geldiğinde bütün e, Düzgün Baba'dan e, Cemevinde hizmet eden bütün dedelerimize, bütün yönetimler, arkadaşlar teşekkür ederim. Allah onlara herkese razı olsun.
Allah Allah.
Bütün buraya gelen herkese Cenab-ı Hak Düzgün Baba hizmetlerini lokmalar kabul makbul etsin, muratlarını nail eylesin.
Allah Allah.
Duası bizden kabul İmam Hüseyin Aleyhisselam'dan olsun.
Allah Allah.
Yarın Kurban Bayramı, herkesin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Nice nice Kurban Bayramı Cenab-ı Hak nasip eylesin. Aşkı niyaz ederim dedeciğim.
Allah Allah. Allah Allah. Aşkı niyazlarımı sunarım ellerinizden öperim.
Tamam. Hadi arkadaşlar biraz seri olalım, biraz e, kapatmayın.
Sağ olasın, var olasın.
Arkadaşlar bir müsaade edin. Hadi. Bizim arada geç. Canım benim. Geç şöyle yemek aslında. Hadi arkadaşlar. Biraz acele edin.
Ay söylesene bir tane ekmek.
Bir tane etme.
Hiç, hiç ekmek koymadan bir tane ekmek.
Evet güzel canlar.
Çocuk çölyak ya, ona vereceğim.
Allah hizmetinizi kabul etsin.
Allah Allah.
Sizlerin de hizmetlerinizi Allah kabul etsin.
Allah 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 Allah.
Evet sultanım. Allah hizmetlerinizi kabul eylesin.
Şöyle alın.
Evet Hayati Çakmak kardeşimiz. <clears throat> Nur iman olsun. Evet, can. Eyvallah. Güzel canlar. Nes <clears throat> Neslihan ağa. <laughs> Oy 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 oy. Maşallah maşallah maşallah. Maslumu, ma <laughs> değil mi? Masumu pak. Allah bağışlasın. Cenab-ı Hak acı keder vermesin. Bahtını hayırlı eylesin. Eyvallah canlar. Merhaba. <laughs> Evet, Allah bağışlasın. Evet, güzel canlarımız, bugün yer sorunumuz yetmedi. Bayağı kalabalık olduğundan dolayı helal hoş olsun, nur iman olsun.
Ama naz değil işte, Nil'dir.
Kafayı koymuş masaya. <laughs> Yorulmuş.
Ama narkozlu iken olabilir belki.
Evet, gezdim dolaştım, yine geldim masaya.
Dede, bir elini bu çocuğun başına sürtün. Allah razı olsun.
Ee, hak ya Allah, ya Allah, ya Allah. O düzgün babaya gelmiş, o masumu paktır, o düzgün babanın eli olsun.
Amin, amin. Ama bin
Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın evlatlarını bağışlayan Yüce Allah bugünün hürmetine evlatlarınızı size, sizler de onlara bağışlasın.
Amin.
Eyvallah.
Evet, komşularımız da burada. Sağ olsunlar.
Biz de yola çıkacağız, müsaade.
Ben de çıkıyorum.
Öyle mi?
Size merhaba, gözlerinden öperim.
Ben de ellerinizi öperim.
Bak burada da güzel bir masum pak var yine. Tamam mı? Uyuyor. <laughs> Evet, ana kucağı sıcacık değil mi? Güzel canlar. Estağfurullah. Estağfurullah. Niyazın hak için. Hak sağlık huzur versin. Ya sağ olasın, var olasın. Evet, güzel canlar. Ee, tekrar hepinize dikkat olsun. Ya. Evet, nur iman olsun güzel canlar.
Vallahi birde gittik, beşte indik zirveden ha.
Maşallah gençler hızlı gidiyor Nevin. Değil mi? Hızlı gidiyor gençler. Ya. Evet güzel canlar. Tekrar Düzgün Baba diyarından hepinize aşkı niyazlarımı sunar. Ve bu sene Düzgün Baba'da görevimi bıraktım. Yine bir akrabamız var, ona devrettim ve diyorum ki Allah'a emanet olun, hakkınızı helal edin. Başka bir ortamda, başka bir zaman görüşmek üzere güzel canlar. İyi dost, hepinize selam ve dua ile aşkı niyazlarımı sunarım. Görüşmek üzere.